Yani o nasıl bir, bir dakika bir dakika.
Sağ olun.
O nasıl bir oynamak ya?
Ya.
Niye böyle ucuna ucuna yapıyorsun?
E ne yapayım, oyun o kadar şey vardı.
Her yerde oynuyorsun ve bizim programda oynamıyorsun.
Bak. Asena'yı bir şey diyeceğim. Asena'yı davet ettik.
Ha.
Bir şeyler öğrendin ufak.
Ben mi öğrendim? Ne öğrendim? Hiçbir şey öğrenmedim.
Bir, bir ufak bir şey öğrendin. Bir ufak bir şey öğretti sana.
Ne öğretti mesela, göster bakayım. Yok be.
Dur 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 şey alalım ama.
Yok ya hayır.
Öyle mi olurmuş?
Bir dakika bir dakika hayır. Yok ya öyle bir espriyse ben de çok göbek atmak çok isterdim. Yapamıyorum bebişim işte onları. Çok güzel yapıyor. Olamaz ya. Bir de hani.
Bir şey diyeceğim. Şu titretmeyi yap.
Ne?
Titremeyi yap bari.
Şu tit, şu titretmeyi yap.
Oğlum.
Üstüne de bir tık yap. Yani böyle pıt onu
Evet.
<laughs> Hala sen iş yap.
onu yap. O üstüne bir de o pıtı yap.
Evet. Evet.
Hadi.
Helal olsun diyeceğim sana.
Evet, hayatta yapma.
Ha bir şey istiyorsun.
Ya bir şey istiyorum.
O titretmeyi.
<laughs> Yapabilirim.
Yap hadi o titretmeyi.
Bak benimle.
Evet.
Söz sana hediye alacağım.
Bir, bir bacağını kaldır şey titre.
Önce bir dakika ama önce sen yap abi görsün. Eğer eğer bunu yap söz sana hediye alacağım.
Ne hediye ama oğlum?
Söz alacağım ya. Gel tit, titret.
Takı seviyorsun, takı alacağım sana. Bileklik alacağım. Yaptı. Yaptı yaptı.
Ne oldu?
Ufak titredi.
Ne?
Kabiliyetli kız yaptı yani.
Ufak mı titredim?
Ufak bir titreme oldu, çok iyi oldu. Ama bir dakika şimdi Fatih abinin titremesinin yanında seninki.
Sen yap, ben de sana alacağım. Sen yap, sana hediye aldırmayacağım.
Şimdi benimki başka yani.
Ya ben bunu nasıl yapayım?
Sen yap, sana hediye aldırmayacağım.
Ben hayatta yapamam.
O yapamaz ki, o yapamaz.
Ben hayatta yapamam.
O yapamaz.
Yap dene.
Ben yapamam.
Hediye aldırmayacağım bak yaparsan.
Böyle, böyle bir şey hayatta yapamam ben.
Yoksa çok fena aldıracağım. Haberin olsun.
Ben kobra dansı yapabilirim.
Yap.
Yap. Ver. Ver kobra da şeyi ver. Hit müziği yap.
Çok güzel ya.
Onu yaparım işte.